Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte indeks operasyonunun nasıl oluşturulduğunu göreceğiz. Öncelikle indeks operasyonu nedir? Ee, indeks operasyonu pozisyonlama anlamına gelir. Örnek veriyorum. Ben indeksimi şuradaki duvara atarsam bu şu demek oluyordur. Bundan sonraki operasyonlar sanki parça buradan bağlıymış gibi sabitleyip ona göre program yapmak demektir. Peki indeks atamasını nasıl yapacağız? Makine ayarına sağ tıklayacağız ve eklenebilir fonksiyonlar listesinden indeks ekle seçeneğini alacağız. İndeks ekle seçeneği geldikten sonra, işaretledikten sonra sol tarafta bulunan unsur ağacımıza bir indeks sistemi geldi. Şimdi bu indeks pozisyonunu nasıl ayarlayacağımızı görelim. Maki-, buradaki indeks sistemine sağ tıklayıp seç, tekrar seç seçeneğini işaretliyorum ve bana diyor ki dört eksen indeks konumunu seçin. Gelip diyorum ki burası benim indeks konumum. İstersem ok yönünü terse doğru çevirebilirim ve OK'ye basıyorum. İndeks konumunu buraya işaretledikten sonra makine ayarına değil indeks sistemine sağ tıklayıp iki eksen freze veya üç eksen freze, artık işleminiz hangisi ise veya delik delme de olabilir. Delik delme derseniz artık otomatik olarak indekse göre bir operasyon oluşturmuş olacaksınız. İndeks atama bu şekildedir. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.